Başkomisere hiçbir şeyden haberin olmadığını söylemişsin.
Berk'in öldüğünü öğrenince korktum. Başıma iş açarım diye düşündüm.
Ya şantajdan haberin vardı yani.
Bana Bora'ya şaka yapacağını söylemişti.
Ne şakası be? Ne şakası be kızım? Böyle şaka mı olur?
Yemin ederim şaka yapacağım dedi.
Şansını fazla zorlama. Kimse kurtaramaz yoksa seni elimden. Böyle kokain mokain. Böyle şaka mı olur kızım? Bir ton da para almışsın adamdan.
Kim söyledi?
Bora'ya söylemiş.
O para sadece modellik içindi.
Ya ne modelliği be kızım, ne modelliği ya. Biliyoruz biz ne modelliği olduğunu. Tamam tamam şimdi hadi surat yapma bana. Beni de ağlatacağım burada. Vardı değil mi şantajdan haberin? Para da aldım Berk'ten.
Evet.
Ha şöyle ya. Kızım şunları baştan güzel güzel anlatsanız olmuyor mu ya? Uğraştırıyorsunuz adamı. Didem şantaj yaptıklarını itiraf etti.
Bora ise şantaja rağmen ben yapmadım diyor.
Atakan da itiraf edecek gibi değil.
Ya şu Adil denen adamı hiç kurcalamadık.
Yok canım, onun yapması çok saçma. İnsanın altını yumurtlayan tavuğu keser mi?
Şu Yonca'ya ne diyorsunuz peki?
Onu gösteren en küçük bir delil bile yok.
Üf, ne yani şimdi biri kusursuz cinayeti işlemeyi başardı mı?
Saçma ama canım, öyle bir şey yok.
Kolay gelsin. Bu paket bugün geldi. İçinden bu C D çıktı.
Lütfen. Buyurun, önden bayanlar.
Başkomiserim.
Ne oluyor arkadaşlar?
Önce sen söyle.
Yok yok, söyle sen.
Söyle.
Söyle.
Ya söyleyin hadi ne söyleyeceksiniz be deli ettiniz adamı.
Sabah emniyete bir paket gelmiş. İçinde bir video C D var.
Kim göndermiş?
Buna çok şaşıracaksınız. Berk Sümer.
Ne var içinde?
Görmeniz lazım.
Sen ne diyecektin Zeynep? Zeynep.
Son bulunan kovanın üzerinde parmak izi tespit ettik.
Kime aitmiş?
Berke?
Eğer bunu seyrediyorsanız amacıma ulaştım demektir. Siz benim için üzülürken yukarıdan size gülümsüyor olacağım. Biliyorum. İnsanlar deli olduğumu düşünecek. Ama aklım gayet başında. Bu kaydı da o yüzden yapıyorum. Beni anlamanız için. Oysa hayatımda kimse beni anlamadı. Çünkü içimde kopan tüm fırtınalara rağmen hep gülümsedim kameralara. Geleceği, neler olacağını sürekli düşünüyorum. Kendimi yaşlı, cildi buruşmuş, saçı dökülmüş, göbeği çıkmış bir adam olarak hayal edemiyorum. İnsanlar geleceği bilemezler. Ama ben kendi geleceğimi gayet iyi biliyorum. Ne zaman öleceğimi de. Bu anlamsız dünyadan tam hayal ettiğim gibi uzaklaşacağım. Dizinin sezon finalindeki vurulma sahnesiyle öleceğim. Milyonlar canlı canlı izleyecekler ölümümü. Kuru sıkı kurşunları gerçekleriyle değiştirmem için önce Selahattin'den kurtulmam gerekiyor. İşi şansa bırakmamak için de iki silahın kurşunlarını gerçekleriyle değiştireceğim. Geleceğe yazmak. Ne acayip bir şey değil mi?
Şu an elimde duran kurşunlardan biri ölümüme neden olacak. Ama merak etmeyin. Kimsenin zarar görmemesi için gereken her şeyi düşündüm.
Ya şimdi siz evden çıkar çıkmaz herifler üstünüze ateş açıyorlar. Sen oradan sürünerek geliyorsun ya.
Ya mizansen bana biraz zayıf geliyor hocam. Dramatik etkiyi arttırsak biraz. Bora'yı ikna edip çatışma sahnesinde tek başıma olacağım. Ya Bora'yı ikna edemezsen diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama merak etmeyin. Elimde onu mahvedecek bir kaset var. Ne istersem yapmak zorunda. Geriye tek bir sorun kalıyor. Iskalamaları. E hayatın güzelliği de burada değil mi? Geleceği en ince detayına kadar yazsanız bile gerçekleşmeden önce gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini asla bilemezsiniz. Hayatımın rolünü oynayacağım. Sonra da ölümsüz olacağım. Tıpkı Brandon Lee gibi.
Gerçekten inanamıyorum.
Manyak herif ya.
Berk Sümer'in ölümü kayıtlara intihar vakası olarak geçerken öldüğü yer hayranları tarafından hala ziyaret ediliyor.
Amerikalı aktör Brandon Lee'nin bir film setindeki ölümüne benzer biçimde yaşamını noktalamayı seçen Berk'in belki kimseye zarar vermeye niyeti yoktu ama kahramanlarımız gerekli delilleri toplayamasaydı olup bitenin aydınlanması olanaksızdı. Aslında intihar süsü verilen cinayetlere pek sık rastlanır ama cinayet süsü verilen intiharlar azdır. Bunların temel motivasyonu varislerin sigortadan para almasıdır. Tabii aslında hedefi sadece kendini yaralamak olduğu halde kazaen ölenlerin olduğunu akılda tutmak gerek. Her zaman unutmayın, kusursuz cinayet yoktur diyorum. Bu kez bir değişiklik yapıyor ve diyorum ki hiçbir şey apaçık ortada olan kadar aldatıcı değildir.